Patlıcanı da aldım. Ee, heh, bir de domates vardı. Hop. <laughs> Domatesi de aldım. Ee, tamam, hepsi bu kadar.
Oo Pepe, artık evinin alışverişini kendin yapıyorsun ha. Tebrik ederim.
Ben artık öğrendim.
Bravo sana. Tamamdır. Hepsini hesapladım. Al bakalım Pepe. Afiyet olsun. Evdekilere de selam söyle.
<laughs> Güle güle, kolay gelsin. Heh, sebze ve meyveler bu tarafta. Ee, Ümit çocuğum.
Ah Hasibe teyze hoş geldin. Ne oldu?
E, yavrum patlıcanla domates almaya geldim. Yok ya buralarda.
Bakayım. Aa, az önce Pepe alışveriş yapmıştı. O yüzden kalmadı. Tüh hay aksi. Diğer markete gitsen.
Yavrum orası çok uzak. Nasıl yürüyeyim ben? Dizlerim ağrıyor. Tüh ya, yemek de yapacaktım. Nasıl yapacağız ya?
Doğru. Diğer market pek bir uzak. Nasıl yapsak acaba? Biz yapsak tabii ki de. Gel gel benimle. Diğer tarafa gel.
Nasıl biz yapacakmışız öyle çocuğum?
Oyuncak teyze için oyun hamurundan sebze yapacağım.
Aa, e güzel güzel.
Hmm, ilk önce patlıcan yapalım. Şöyle etrafı pürüzsüz oldu. Ucunu şöyle şekillendirelim. Heh, şöyle sana tombul bir bostan patlıcanı yapalım. Yeşil oyun hamuru ile de onun yapraklarını yapalım. Şöyle elimle basit üçgenler yaptım. Bu üçgenleri de şimdi patlıcanımıza takalım. Sivri kısımları aşağıya bakacak. Ay, yanlış yaptım. Heh, şimdi oldu. Şöyle sapını da taktım. Evet Hasibe teyzeciğim. Patlıcanın hazır. Bir de ne vardı?
Ellerine sağlık. Ha bir de domates lazım çocuğum.
Tamam. Onu da yapalım. Bana ilk önce kırmızı hamur gerek. Yarım kilo yeter mi?
Hı hı.
Tamam, o zaman ikiye bölelim.
Şimdi bu parçayı yuvarlayalım. Üstlerden basık, yanlardan şişik. Hı, şöyle biraz da şekillendirdik. Şimdi bunun da yaprağını yapalım.
Yaprağa gerek yok çocuğum, yap ver işte öyle bana.
Olur mu teyzeciğim? Meyve ve sebzeleri alırken mutlaka dikkat edelim. Yapraklı ve sapının yeşil olmasına. Üzerinde olduğu zaman böylelikle meyve ve sebzeniz daha yavaş bozulur. Onun da sapını koyalım. Hı. Domates hazır. Al bakalım teyzeciğim.
Sağ ol yavrum. Hah, bir de şey, ne zamandır duyuyorum. Ejderha meyvesi diye bir şey varmış. Ondan da yapsana bana.
Ejderha meyvesi mi? Nasıl bir şeydi ki o? Ah teyzeciğim, çok üzgünüm. Markette de başka işlerim var. Ejderha meyvesini artık başka bir yerden temin edersin. Al bakalım.
E peki madem. Gidiyorum o zaman ben. Kolay gelsin çocuğum.